Gerçekte olsaydı eğer sevdiği yaşasın diye aynı şeyleri yapar mıydı? Yapar mıydım? Yapardım ya. Yapardım herhalde. Yani birinin <laughs> ölmemesi için her şeyi yapardım herhalde. Yapardım. Evet, <laughs> yapardım. Kendimi de ikna etmeye çalışıyorum. Tamam. Bir anne olmadığı halde nasıl gerçekten bir anneymiş gibi gözlerinde aşkla bakabiliyor çocuklarına. Çok büyük başarı gerçekten. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bununla ilgili birkaç tane mesaj aldım. Böyle yorum aldım. Beni çok mutlu etti. Ben de biraz fazla sahiplenme içgüdüsü var. Yani annelik duygusu biraz fazla. Evet, çocuğum yok. Ama herhalde sahiplenme duygusuna en yakın duygu annelik duygusudur. Bu da bende fazlasıyla var. Yani biraz haddimi de aşabiliyorum bazen. Arkadaşlarıma, babama, yani onlara karşı biraz fazla sahiplenici ve böyle annelik içgüdüsüyle yaklaştığım oluyor. Sevmediğim bir huyum ama işime yaradı. Seviyorum, seviyorum. Seviyorum yani. Evet, diğer sorumuzu okuyorum. Dizinin senaryosunu okuyunca hissettiğin ilk duygu ne oldu? Züleyha'da kendini buluyor musun yoksa ayrı dünyaların insanları mısın? <laughs> Yok, kesinlikle ayrı dünyaların insanları. Gerçekten Züleyha'nın benimle alakası yok. Fakat şöyle söyleyeyim, yani evet çocuğum yok, evet çocuğumla ilgili oynadığım sahneleri başarılı buluyorsunuz. Fakat şimdi gerçekten çocuğum olduğunda evet belki bunları yapabilirim. Şu an çok uzak geliyor Hilal'e bu olaylar ama gerçekten olduğunu <laughs> düşünürsem ya yok ya bu haldeyse gerçekten olduğunu düşünürsem sanırım yapabilirim. Çünkü karakteri çok iyi empati kurabiliyorum, yani hissedebiliyorum. Bence yaparım. Dizinin senaryosunu okuyunca ilk hissettiğin duygu ne oldu? Senaryomuzun çatısı zaten çok kuvvetli. Yani ilk bir, iki, üç sahne sonra seni bir masal izler gibi, bir roman okur gibi o kadar alıyor ki senaryomuz da öyleydi. Yani kesinlikle Ayfer Tunç'un çok büyük bir başarısıdır. Beni çok çok heyecanlandırmıştı. Zaten 2 senedir beklediğim bir iş.
Çok çok sevmiştim gerçekten. Çok severek oynamıştım yani her sahnesini, hala öyle. Bazen böyle şeyler yapıyoruz falan ama hani ya yok artık bunu da yapmaz, şunu da yapmaz ama sonunda öyle bir noktaya getiriyor ki ve gerçekten içten içe hani tebrik etmemek elde değil. Zaten çok hayattan yazıyor, çok insani duygulardan yazıyor. Yani o zaten ayrı bir gururumuz. Diğer soruya geçiyorum. Ağladığı sahnelerde bu kadar duygulu olmaya nasıl başarıyor? Teşekkür ederim. O da herhalde konsantremle ilgili bir şey olabilir. Konsantrasyonumla ilgili olabilir. Bir de genelde ağladığım sahneler çocuğumla ilgili <laughs> olduğu için. Diğer sorumuzu okuyorum. Bir zamanlar Çukurova setinde en beğendiğiniz yer neresi? En beğendiğim yer konak, bahçe. Bahçemiz çok güzel. Sizin de gördüğünüz gibi. Bütün aralarımızda işte orada çay içiyoruz, oturuyoruz. Zaten çok büyük bir bahçe. Her köşesinde herkes kendine bir yer bulabiliyor. Öyle bahçe, başka odam beni ürkütüyor. <laughs> Odamı söylemiyorum. Bahçemiz çok güzel. Diğer sorumu da okuyorum. Kahve içiyorum bu arada. Set dolayısıyla uzunca bir süre Adana'da yaşadınız. Adana hakkında düşünceniz nedir? Sevdiniz mi? Adana'yı çok sevdim. Gerçekten. Çok fazla vaktimiz de olmuyor aslında gezmeye, çıkmaya ama dikkatim dağıldı. <laughs> Aynen, çok fazla çıkmaya, gezmeye fırsatımız kalmıyor. Fakat çıktığımız zaman ya o kadar güzel ağırlıyorlar, o kadar güzel sahipleniyorlar ki hem bizi hem dizimizi, biz orada ailemizden uzağız ama ailemizin yanında gibiyiz de aynı zamanda. Yani kaç kişi bana anne yemekleri yapmayı teklif etti, size anlatamam. Belki de <laughs> yarısını da bu tekliflerin değerlendirmişimdir. O yönden çok çok zaten bu yönüyle meşhur bir şehrimiz bence. Öyle de duymuştum. Çok çok sahiplenici. O yüzden bizim de öyle bir şansımız oldu. Hem dizi adına hem ekibimiz adına bizi güzel sahiplendiler. Çünkü şehir dışında çalışmak gerçekten zor, zor yani.
Onu söyleyebilirim.
atv kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.